Kent Konseyi Başkanı Nafiz Koca ve Yürütme Kurulu üyeleri kamu kurumları ve esnaf odalarına ziyaretler gerçekleştirdi. Kent Konseyi Başkanı Nafiz Koca ve Yürütme Kurulu üyeleri kamu kurum ziyaretlerine devam ediyor. Bu kapsamda Elazığ İl Müftüsü Yusuf Bingöl ve Elazığ Ticaret İl Müdürü Bilal Öztürk'e yapılan ziyaretler sonrasında Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Oda Birliği Başkanı Turan Kurnaz'ı ve yapılan oda seçimlerinde güven tazeleyerek yeniden başkanlığa seçilen Züccaciyeciler Kalaycılar Esnaf Odası Başkanı Ahmet Yalnız'ı, Elazığ Bakkallar ve Tekel Bayileri Esnaf Odası Başkanı Cebrail Topu, Elazığ Elektronikçiler, Fotoğrafçılar ve Saatçiler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Havabulut'u, Elazığ Fırıncılar, Unlu İmalatçılar ve Gıda Satıcıları Esnaf Odası Başkanı İlhan Yıldız'ı, Elazığ Madeni İmalatçılar ve Camcılar Esnaf Odası Başkanı Mevlüt Taşdöğen'i, Elazığ Lokantacılar ve Tatlıcılar Odası Başkanı Zülfü Tarhan'ı ve Elazığ Elektrikçiler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Cengiz Gedi'yi makamlarında ziyaret ettiler. Yapılan ziyaretlere dair değerlendirmelerde bulunan Başkan Koca, şehrin geleceği için hep birlikte el birliğiyle çalışmaya devam edeceklerini ve kent konseyi olarak şehrin gelişimine katkı sağlayacak her türlü projede yer almayı ve işbirliklerini güçlendirmeyi sürdüreceklerini ifade etti.